Bir korona, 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 korona.
Beyefendi, normalleşmeyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Vallahi sanki biraz abarttık diye düşünüyorum. Uçakla geldim mesela buraya. Uçağa binerken herkes bir buçuk metre mesafe bıraktı. Ulan uçağa bir bindik, herkes kucak kucağa. Bir de pilot açıklama yapıyor. Birlikte başaracağız diyor. Ulan yanımdaki adamla dip dibeyim, nasıl başaracağız? Omuz omuza mı?
Yeni bir açıklama yapıldı.
Evet e, gördüm. altmış beş yaş üstüne akşam sekizden sonra çıkma yasağı getirilmiş. Ulan benim dedem zaten yedide uyuyor. Hem bu nasıl yasak? Ajda Pekkan akşam dokuzda konser veriyor. Vallahi tamam yaşlanmıyor falan dedik ama jandarma görse kıstırır götürür. Sahile de çember çizmişler mesela. Ama herkes çemberin dışında. Ne bu? Enes Batur videosu mu? Çemberden son çıkan kazanıyor mu? Neden herkes çemberin dışında kardeşim? Çemberimde gül oya mı var? Cinli perili mi ya bu çember? Geçen gün arkadaşlarımla buluşalım dedik. Buluşmaya kimse gelmedi. Bir buçuk metrelik mesafeyi bir buçuk kilometre anlamışlar. Evde dura dura kafayı yemiş bunlar. Tek başıma çemberin içinde oturdum. Kendi çapımda eğlendim. Valla buraya da eğlenmeye geldim ama kapalı galiba.
Evet, kapalı.
Aynı bahtım gibi. Neyse ben gideyim de çember kapmaca oynayayım biraz.
Çık önümden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun? Öldür onu!
Merhaba, zengin misin?
Ee, evet.
Ha, tamam, ben de fakirim. Biz sev olalım mı?
Neden ki?
Çünkü bu bir Türk dizisi sersem. Şimdi başıma kötü bir şey gelecek ve kurtaracaksın, tamam mı beyinsiz?
E, tamam peki.
Ne yapsam ne yapsam? Heh, yola atlayacağım. Aa, yola atladım. Beni kurtaracak bir mağara adamı yok mu? Aa, Juan Yaman.
Ah, kaslarımla yakaladım.
Na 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 na. Na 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 na.
Estağfurullah, bir bakar mısın benim yüzüme konuşurken? Hı? Çeto anana tüp veriyorum, bana mandal veriyor, leğen veriyor. Nayloncu muyum oğlum ben? Hı? Nayloncu muyum ben? Hayır yani delik de o kadar değilik. Naylonla para arasındaki farkı ayırt edebiliyorum. Sen ne düşün?
Ma. Ma.
Abi Rıza Baba'ya mesaj attım. Dizide yer varsa geleyim oynayayım diye. Adamın bana yazdığı cevaba bak. Gel yarın tinerci olarak başla demiş. Abi gülme, ayıp bir şey ya.
Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle, o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın.